<coughs> Ay çok hastayım ya. <coughs> Ay bu Elif ablam nerede? Çok öksürüyorum ben. Elif abla bana yardım et ya. <coughs> Ay çok kötüyüm. Boğazlarım çok ağrıyor. Elif abla neredesin? <gasps> Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Ben çok hastayım Elif abla. <coughs> Ay Elif abla benimle ilgilenir misin ya? Ben çok hastayım Elif abla. Sen ne yapıyorsun ya?
Ben, ben resim çiziyordum.
<coughs> Efendim Elif abla. Resim çiziyorsun ama ben çok hastayım. Görmüyor musun beni? <coughs> Ay bana yardım eder misin? Ay Elif ablacığım benimle ilgilenir misin ya? Elif abla hiç benimle ilgilenmiyorsun. Çok hastayım. Görmüyor musun ya Elif abla?
Bir dakika, işim var.
İşin mi var ama ben çok hastayım Elif ablacığım ya. Benimle ilgilenir misin? Şu yüzümün bir haline bak ya. <gasps> Gördün mü yüzümü? Ne oldu bana biliyor musun? Böyle çok hasta oldum ben. Beni bir muayene etmen lazım. Benimle ilgilenmen lazım Elif abla.
Ta, tabii tabii.
Tamam Elif ablacığım, hadi sen doktor çantanı al gel. Beni bir muayene et Elif abla. <coughs> Çok hastayım.
Nereye muayene etmem lazım.
<coughs> Ay Elif ablam nerede kaldı? Çok hastayım. Elif abla hadi gelir misin? Çok hastayım ben. Elif abla. Ay geldi Elif ablam.
Geldim nereye geldim. Hemen seni muayene edeceğim.
Ay tamam Elif ablacığım. Hadi hemen beni muayene et. Ben şuraya yatayım. Ay neyim var acaba ya? Çok öksürüyorum. <coughs>
Ya şu gözlüğümü takayım. Çantamı açayım. Hiç merak etme, hiçbir şey kalmayacak.
Ay tamam Elif ablacığım. Hadi bakalım beni muayene et. Hadi neler var çantanda çıkar bakalım. Ateşim mi var neyim var bir bak bakalım bana.
Baba.
Ne var var ateşim mi var?
Abi.
Aa, aa. Ne oldu Elif abla?
Tatlım yanıyorsun.
Yanıyor muyum? Ay çok mu ateşim var? Onunla mı anladın benim yandığımı? O ne derece mi? Aa evet Elif abla kaçmış benim ateşim? Kaç dereceymiş?
Ya, yanıyorsun.
İnanmıyorum, o zaman bir şeyler yap Elif ablacığım bana. Ay o ne Elif abla, ne yapıyorsun? Ay Elif abla o ne ya, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Elif abla, canımı yakıyorsun sen.
Ayaklarımı kaldırdın mı?
Evet Elif ablacığım ama benim ateşim var diyorsun. Şu an ne yapıyorsun anlamıyorum ki. Beni bir dinleyebilir misin acaba, ciğerlerimde bir şey var mı? Bir dinle beni Elif abla.
Tamam. Hemen dinliyorum.
Ay inşallah bir şeyim yoktur.
<coughs> Ay çok öksürüyorum ben.
Tamam, hiç merak etme, ben seni muayene edeceğim.
Ay Elif ablacığım iyi ki varsın ya.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Şimdi derin nefes al.
Yetmez mi Elif abla?
De.
Ne yapayım?
Derin nefes al.
Nefes alayım. Tamam mı Elif abla?
Ben senin sırtını da dinleyeceğim, tamam mı? Hiç merak etme kızım.
Tamam Elif ablacığım, iyi ki varsın ya. Dinle bakalım benim sırtımı da.
Derin derin nefes al.
Derin derin nefes alıyorum. O nefes olmasın Elif abla. O zaman sen bana bir ilaç mı yazacaksın?
Yeter.
Bir iğne yap da benim bir ateşim düşsün Elif ablacığım. Evet, evet.
Düşecek.
Hadi bakalım Elif abla. Kolumdan bir iğne yap bana. Ay. Aferin Elif abla. Hiç de acıtmıyorsun. Ay iyi ki sen varsın Elif ablacığım. Ay şimdi düşecek mi benim ateşim?
Evet.
Tamam Elif ablacığım, hadi bekleyelim bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, herkese. Biz yine bir oyun parkına geldik şimdi. Elif, ondan mı başlayacaksın anneciğim? Ne bu? Ne anneciğim o?
Araba.
Hadi okut bakalım. Altına basacaksın anneciğim, altına. Evet, ver bakalım. Hadi bakalım. Ne olacak şimdi acaba Elif? Araba yarışı. Elif şimdi yarışıyor. Şuradan görebiliyor muyuz? Evet. Elif gidiyor musun anneciğim? Aa, başlamadı henüz. Şuraya bas Elif. Elif şuraya bas. Şuraya bas. Bas anneciğim.
Oh no, time is up.
Evet ha, başladı Elif bak. Hadi bakalım. Dikkatli ol, tamam mı? Çarpmadan. Direksiyona dikkat et. Sola çevir, sola çevir Elif. Çevir anneciğim, çevir. Gidiyor musun? Ne kadar hızlı gidiyorsun Elif sen ya. Nereye gidiyorsun bilmiyorum ki. Baksana mahallede geziyorsun anneciğim.
Bak yağmur yağıyor.
Ne oldu? Bitti mi?
Yağmur, bak yağmur yağıyor.
Bas bakayım. Yağmur yağıyor değil mi orada?
Oh no,
Ha, silecekleri çalıştıracaksın bak, gördün mü? Bak şunlar silecekler Elif bak. Evet. Şimdi yağmur bitti, güneş açtı. Bu neymiş? Bu da silecekleri çalıştırıyor. Bak önünde bir şey var. Dikkat et Elif, dikkat et. Ay çarpıyordun Elif. O ne? Bir şey değil. Hayır hayır çekme, bir şey değil anneciğim. Hadi bakalım. Ne oldu? Evet bas bakalım ona.
Oh no, time is up.
Oh no.
Ne oldu Elif? Bak tren mi geliyor? Yine yağmur başladı Elif. Silecekleri çalıştır anneciğim.
It's raining. Turn on the wiper.
Çalıştır. Şunu çalıştır diyor bak sana.
You are such an excellent truck driver.
Evet çalıştır. Çok yağmur yağıyor Elif. Çalıştır anneciğim silecekleri. Evet çalıştır. Ha tamam. Yağmur bitti şimdi güneş açtı yine. Evet. Elif gidiyor arkadaşlar. Şunu çek diyor Elif. Ha kornaymış anneciğim o.
You are such an excellent truck driver.
Bu kornaymış Elif. Bak buna basınca.
Awesome. Item is delivered.
Evet bitti mi? Hadi bakalım. Gel şimdi başka oyunlara gidelim. Hadi gel. Kazandın değil mi? Evet hadi bakalım. Gel onları sonra yapalım anneciğim gel. Bak şurada da var bir şey, ona da binebilirsin gel. Evet oyun parkına da gireceğiz birazdan. Bak burada böyle bir şey var. Şimdi neye geldik Elif? Böyle bir oyuna geldik arkadaşlar. Şimdi kartımızı okutacağız. Evet bakın. Ay bir sürü toplar geldi Elif. Renkli renkli. Hadi. Evet yine vurmaca vur bakalım Elif. Ay Elif nereye atıyorsun anneciğim? Ekrana atacaksın. Basmamız lazım. Hadi bakalım. Vampirler var. Maymunlar var. Korsan var. Ona mı attın? Elif şimdi topu attı arkadaşlar. Dur başlayacak şimdi Elif bekle. Bekle. Bütün hepsini vuracağız tamam mı Elif?
Try your best.
Orada hiçbir şey bırakmayacağız tamam mı anneciğim? Hadi at bakalım.
Be careful.
Kalpleri vuruyoruz Elif.
Hit the black heart will lose your spot.
At bakalım. At anneciğim. Evet aferin sana. Ben de yapıyorum. Ben de Elif'e yardımcı oluyorum. Aferin sana at bakalım.
Wonderful, wonderful.
Aferin. Pembe top, pembe top, pembe kalpleri vuruyorum.
Come on, our distance is more near.
Aferin sana Elif. Hadi bakalım. Bir sürü toplar var arkadaşlar burada.
Let's move on more.
Elif hepsini vuracak şimdi. Alamıyor musun? Dur ben sana topları vereyim bekle.
Hurry up, hurry up. Do not let her fly away.
Al bak sana topları vereyim ben.
Don't let her fly away.
Sen at tamam mı?
Bir tane.
Hayır bitmedi, al al daha var.
You're so powerful.
At bakalım. At hadi.